İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İskoçlar Çetesi organize suç örgütüne yönelik İstanbul merkezli Tekirdağ ve Gaziantep'te eş zamanlı operasyonlar düzenlendiğini açıkladı. Buna göre İstanbul Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından uyuşturucu imal ve ticareti yapan çeteye yönelik Kafes 17 operasyonu düzenlendi. Operasyonda örgüt elebaşının da aralarında olduğu 38 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin 8'i tutuklandı. Diğer şüphelilerin işlemleri devam ediyor. Yapılan aramalarda 10.798 uyuşturucu madde, tabancalar, çok miktarda altın, TL ve döviz ele geçirildi. Yaklaşık değeri 200-250 milyon TL arası olan organize suç örgütünün tüm mal varlığına el koyuldu. Operasyona katılan ekipleri tebrik eden Bakan Yerlikaya, hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerini çökertip adalete teslim edeceğiz dedi.